Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Fatih ben, biliyorsunuz. Nitrado bölüm 6'da kalmıştık yaklaşık 10 gün boyunca. 7 gelmedi. 7'ye malzeme bulamadım diyorken tam bugün az önce Facebook sayfamı açtım ve Ümit abinizin bir paylaşımıyla karşılaştım. Paylaşım neydi şöyle bakacak olursak, Nitrado 2 GB RAM diyorsa size 2 GB RAM veriyordur demek istemiş ve bunun gibi de birçok özelliğimizin olduğunu söylemiş. Ve sizlerin de bu özellikler konusunda yorumlarınızı, fikirlerinizi beklemiş. Aynı zamanda sizlerden özellik yazmanızı istemiş. Bu benim gerçekten hoşuma gitti ve bunu yazı değil videoya sesli olarak dökmek istedim. Burada şu anki bu videoyu çekmemdeki amaç, ben 2-3 tane özellik söyleyeceğim. Bu videoyu izleyen herkes de Nitrado'yu tanıyorsa eğer özelliklerimizden birkaçını sıralayabilir ya da bildiği en iyi özelliği söyleyebilir ya da söylemek istediği özelliklerimizden bir tanesini yazabilir. Ve böylece Nitrado'yu tanıyanlar yazdı, tanımayanlar da Nitrado'yu sizin yorumlarınızda tanımış oldu. Yani böyle bir konsept hazırladım. Siz bunu bizimle birlikte oynayacaksınız, uygulayacaksınız, olur mu? Ve bize burada yardımcı olmuş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben nitrado.net web sitemize giriyorum. Ve girdim. Girmişim zaten, buradaymışım. <laughs> Haberim yok. Şimdi oyun server al diyorum. Ve 4 kişilik bir Minecraft server almak istiyorum. 3 günlük. Gördüğünüz gibi 2 TL'ye ben buradan istediğim bütün oyunlardan bir tanesini seçebilirim ama hızlı bir şekilde Minecraft Bukkit alıyorum ve şimdi al butonuna tıklıyorum. Server alma işleminin çok basit olduğunu Nitrado'da biliyorsunuz. Birinci özelliğimizi hemen sayıyorum serverım açılmadan. İleti gönder kısmı var. Burayı değişecek arkadaşlar. Not bırak. Kendine not bırak demek anlamında olacak bu. Ya da başka bir şey koyarım. Not yaz gibisinden bir şeyler olacak. Biz orada onu yanlış çevirmişiz ya da yanlış yazmışız diyelim. Siz kendinize notlar bırakabilirsiniz. Yarın demeyelim. Mesela tarih belirletelim. 20.12.2013 13 tarihinde server sıfırlanacak gibi ben örnek olarak yazdım. Notunuzu koyabiliyorsunuz buraya. Her girdiğinizde çok hızlı yüklendi. Vallahi ben bile şaşırdım diyeceğim. Ve ikinci bir özelliğimiz arkadaşlar, ileti gönder yani not kaydet birinci özelliğimizdi. İkinci özelliğimiz server'ı aldığınız anda hemen açılıyor. Ben burada konuşurken açıldı bu server. Üçüncü özelliğimizi de ben söylemek istiyorum. IP'niz özel arkadaşlar ve biz bu IP için sizden ekstra para istemiyoruz. Yani portsuz IP olarak bunu sadece direkt şuradan kopyalarsanız IP'sinden Minecraft'ınıza hemen girebilirsiniz anında, hiç aksama olmadan. Bu demektir ki arkadaşlar, Nitrado özel IP'ler için de para almıyor. Başkaları alıyor, biz almıyoruz. Bunu bilin. Ve gelelim dördüncü özelliğimize. Ben 3 tane sayacağımı söylemiştim ama bir anda server aniden yüklenince onu da özellikler arasında katılım dedim. Çünkü o da özelliğimizdir biliyorsunuz. Hiç kimse bu kadar hızlı bir server açtıramaz. Subdomain alan adı şimdi belirle. Ve burada benim craft yazıyorum mesela.
Benim craft nokta nitrado.net'i yapabilirim. Minecraft GS, Minecraft 2, Counter Strike aldıysanız bunu yaparsınız. 7 tane burada olması lazım. 2, 4, 6, 7, evet. 7 tane uzantıdan istediğinizde burada yapabiliyorsunuz. Ve istediğiniz zaman yeniden burayı değiştirebiliyorsunuz. Kaydet diyorum. Ve bu size sunulmuş bedava bir özelliktir. Kendiniz bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Genelde herkes böyle IP kullanır. Bu arada o aşağıya kaymış olması lazım. Sıralamayı aldı. Evet, şu an server daha kendine gelme aşamasında olduğu için burada zaten 15 dakikalık bir süre ekstradan veriliyor size. Şimdi arkadaşlar birinci özelliğimiz ileti kaydettik. İkinci özelliğimiz server çok çabuk bir şekilde yükleniyor dedik. Üçüncü özelliğimiz özel IP'niz var ve bu sadece size ait bir IP. Bunu biz portlarla ayırmıyoruz. Hani başkaları ne yapıyor buraya? Mesela şöyle 11 12 ya da 11 13, 11 14, 11 15 şeklinde böyle bir sürü bir sürü bir sürü portlar ayırıyor aynı IP üzerinden. Bu özelliği kalmıyor. Ama bu sadece size ait bir IP'dir. Buna ekstra bir IP ya da port eklenmemiştir. Ve burada yine sizin kendi IP'niz var. Şimdi ben bunu diyelim ki server'ımı açtım 15 gün falan ve server'ıma bir şey oldu. Ve server'ım hiç dolmuyor. Hemen IP'mi buradan değiştirebiliyorum. Tekrardan alt alanına tıklayıp benim craft değil senin craft olsun. Senincraft.nitrado.net oldu IP'miz tekrardan. Bundan sonra bu IP ile gireceğiz. Ve biz de böyle IP'mizi bundan sonra bu şekilde reklamını yapacağız. Demek oluyor bu arkadaşlar. Sizin anladığınız gibi burada birden fazla IP'ye sahipsiniz. Birden fazla IP oluşturabiliyorsunuz. Herkes genelde bu IP'yi kullanır. Hiç kimseye hiçbir zaman bu numaralı IP'sini vermez kimse. Bunu kullanmak sizin işinize gelmeli arkadaşlar. Çünkü istediğiniz zaman bunu değiştirebiliyorsunuz. Server'ınız tutmadı mı? Hop, yeni bir IP'ye geçiyorsunuz. Yeni IP'den sonra server'ınızı yeniden reklamını yapıyorsunuz. Sanki başka bir kişiymişsiniz gibi yeniden server'ınızı tutturmaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Şu an server tam anlamıyla açık bir şekilde kullanıma hazır. Çok basit Nitrado'nun özellikleri burada arkadaşlar ve sizden bu videonun altına yorum olarak bekliyorum. Nitrado'nun özelliklerini biliyorsanız, bildiğiniz özelliği bilmiyorsanız öğrendikten sonra hoşunuza giden bir özelliği tutup alıyorsunuz, kopyalıyorsunuz, oraya yazıyorsunuz. Nitrado'yu tanımak isteyen herkes bu video sayesinde ve sizin sayenizde tanıyacak. Tamam mı arkadaşlar? Umarım anlaşmışızdır. Umarım bu konuda bir sıkıntı yoktur. Hani ne demiştik biz? Her zaman da söylüyoruz. Gün gelecek herkes Nitradocu olacak. Biz herkesi Nitradocu yapmaya varız. Siz de varsanız biz burada sizi bekliyoruz. En kral sistemimizle ve en iyi hizmet anlayışımızla. Haydi bakalım, hoşça kalın, dostça kalın ve en güzel günler sizlerin olsun. Bölüm 8'de tekrardan görüşeceğiz.